Şöyle bir etrafınıza bakın, mesela pencere kenarınızdaki o plastik profil.
Değil mi? Evet, ya da su boruları, bazı çıtalar.
Hep böyle pürüzsüz, sürekli bir şekilleri var. Peki bunların e, tam olarak nasıl üretildiğini hiç düşündünüz mü?
İşte bu ürünler ekstrüzyon dediğimiz bir yöntemle yapılıyor. Aslında erimiş plastiği belli bir kalıptan sürekli iterek şekil veriyorlar.
Ve o kalıplarda bayağı karmaşık yapılar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Bugün tam da bu konuya, yani ekstrüzyon kalıplarına ve özellikle de onların nasıl yapıldığına odaklanacağız. Elimizde de iki sağlam kaynak var.
Hı hı.
Biri Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı e, oldukça detaylı bir teknik modül, diğeri de tel erozyonla üretimin maliyetlerini inceleyen akademik bir makale.
Evet, ikisi de önemli bilgiler içeriyor.
Çünkü bu kalıpların o inanılmaz hassas iç şekillerini vermek için şey, kritik bir teknoloji kullanılıyor. Tel erozyon işleme, yani V D M.
Aynen, V D M.
Amacımız da bu teknolojiyle o kalıp boşluklarının nasıl o kadar hassas, yani mikron seviyesinde işlendiğini size aktarmak.
Tel erozyonun çalışma prensibi gerçekten de ilginç aslında.
Nasıl çalışıyor tam olarak?
Çok çok ince, elektrik yüklü bir tel var. Pirinçten veya özel alaşımlardan yapılmış.
Evet.
Bu tel, işlenecek iletken malzemeye, yani genellikle çeliğe çok yaklaştırılıyor ama değmiyor.
Değmiyor mu? Nasıl kesiyor o zaman?
İşte orada elektrik devreye giriyor. Telle malzeme arasında binlerce, on binlerce minik kıvılcım oluşuyor saniyede.
Kıvılcımlarla mı?
Aynen, her bir kıvılcım aslında çok küçük bir miktar metali eritiyor ve hatta buharlaştırıyor. Yani metali minik kontrollü yıldırımlarla aşındırarak kesiyoruz.
Vay canına, kontrollü yıldırımlar, ilginç benzetme.
Ve bu işlem genellikle dielektrik dediğimiz bir sıvı içinde yapılıyor. Çoğunlukla da saf su kullanılıyor.
Su içinde elektrikle kesim biraz tehlikeli değil mi?
Aslında değil, çünkü kullanılan su saf ve iletkenliği çok düşük, yani dielektrik. Bu sıvı hem o kıvılcımların sadece tel ve iş parçası arasında oluşmasını sağlıyor, hem bölgeyi soğutuyor, hem de o minicik metal parçacıklarını, yani talaşları ortamdan uzaklaştırıyor.
Anladım. Yani suyun orada birden fazla görevi var. Soğutma, temizleme ve yalıtım gibi.
Tam olarak öyle. Hatta bazen havuzda kesim deniyor, tüm parça suyun altında kalıyor. Bu da daha stabil bir kesim sağlıyor.
Peki gelelim ekstrüzyon kalıplarına. Neden bu yöntem, yani tel erozyon, bu kalıplar için bu kadar önemli? Teknik modülde de vurgulanmış sanırım bu.
Evet, çünkü ekstrüzyon kalıplarının iç geometrileri, hani o plastiğe şekil veren boşluklar, İnanılmaz derecede hassas ve bazen çok karmaşık olmalı.
İşte burada tel erozyonun avantajları devreye giriyor o zaman.
Kesinlikle. Birincisi hassasiyet. Yani mikron seviyesinde metrenin milyonda biri, düşünün sıfır nokta sıfır sıfır bir milimetre hassasiyetle kesim yapabiliyor.
İnanılmaz bir hassasiyet. Bu da ürünün tam istenen ölçüde çıkmasını sağlıyor tabii.
Aynen. İkincisi malzeme sertliği. Bu kalıplar genelde çok sert çeliklerden yapılır. Geleneksel yöntemler bu sertlikte zorlanabilir ama tel erozyon için malzemenin sert olmasının pek bir önemi yok. Çok sert malzemeleri de rahatlıkla kesebiliyor.
Bu büyük avantaj. Peki ya o ince detaylar, minik köşeler, onları nasıl yapıyor?
İşte orada da telin inceliği devreye giriyor. Kullanılan telin çapı bazen sıfır nokta sıfır iki milimetreye kadar düşebiliyor.
sıfır nokta sıfır iki milimetre mi? İnsan saçı kadar neredeyse.
Evet, o civarda. Bu kadar ince bir kesici takım olunca kalıbın içinde çok dar köşe radyüsleri oluşturmak, çok ince duvarlar bırakmak, karmaşık detayları işlemek mümkün hale geliyor.
Anlıyorum. O zaman diğer kaynağımıza, yani maliyetleri inceleyen makaleye geçelim. Orada ilginç bir bulgu vardı. Tel erozyon bazen daha yavaş olmasına rağmen toplam maliyeti düşürebiliyor, öyle mi?
Evet, bu ilk başta biraz çelişkili gibi durabilir. Hani daha yavaşsa nasıl daha ucuz olur diye.
Evet, nasıl oluyor?
İşin sırrı şu, tel erozyonla elde edilen yüzey kalitesi o kadar iyi ki, yani yüzey pürüzlüğü çok düşük, neredeyse taşlanmış gibi bir yüzey çıkıyor ortaya.
Hmm.
Bu yüzden geleneksel yöntemlerden sonra genelde gereken o pahalı ve zaman alan taşlama, parlatma gibi ek işlemlere ya hiç gerek kalmıyor ya da çok daha az gerekiyor.
Anladım. Yani kesme işlemi belki biraz daha uzun sürüyor ama sonrasındaki adımlardan tasarruf ediliyor. Hem zamandan hem işçilikten.
Kesinlikle. Özellikle çok karmaşık ve hassas parçalarda bu durum toplam maliyeti ciddi anlamda aşağı çekebiliyor.
Teknik modülde bahsedilen kalibre ve separatör gibi parçalar da var sanırım. Onlar ne işe yarıyor?
Onlar da kalıbın hemen çıkışında yer alan, yine çok hassas parçalar, ekstrüzyondan çıkan sıcak plastik profilin son boyutlarını ayarlayıp onu soğutmaya yarıyorlar.
Onların da çok hassas olması lazım o zaman.
Hem de nasıl? Ölçüleri ve yüzey kaliteleri çok kritik. Genellikle paslanmaz, korozyona dayanıklı özel çeliklerden yapılıyorlar, D bir iki yüz on altı gibi ve yüzeylerinin çok pürüzsüz, parlak olması gerekiyor. İşte tel erozyon bu tür parçaların imalatında da sıkça kullanılıyor.
O zaman toparlayacak olursak, tel erozyon teknolojisi modern ekstrüzyon kalıpçılığının gerçekten temel taşlarından biri.
Kesinlikle vazgeçilmez.
Yüksek hassasiyetiyle, en sert malzemeleri bile işleyebilmesiyle ve işlem sonrası maliyetleri düşürme potansiyeliyle o her gün gördüğümüz plastik profillerin, boruların tam istediğimiz gibi üretilmesini sağlıyor.
Gerçekten de imalatta ne kadar ince detayların Ne kadar yüksek bir hassasiyetin önemli olduğunu gösteren müthiş bir teknoloji.
Çok doğru.
Peki, şimdi size bir soru. Şöyle bir durup düşününce acaba çevrenizde farkında bile olmadığınız başka hangi gündelik eşyalar, nesneler var ki işte böylesine mikron seviyesinde hassas teknolojilerle üretiliyor? Belki bir sonraki merakınız bu olur.